Yolu açmanız mümkün mü lütfen?
Teşekkür edeceğiz. Şimdi robota mısın? Yani ilk defa karşılaştığımız bir şey. Daha önce Karabük'te bir yerde görmemiştim. Teknolojinin uyarlanması tabii ki hoşumuza gidiyor. Yani tuhaf bir duyguydu. Beni mutlu etti şahsen.
Robot hizmetini Karabük iline getiren ilk şubelerden biriyiz. İşletmemiz açısından öncelikle daha iyi olacağını düşünerek ve bu hizmeti Karabük'teki misafirlerimize göstermek amacıyla aldık. Daha iyi hizmet verebilmek için, misafirlerimizi farklı bir hizmetle yan yana getirebilmek için.
Şubemizde bulundurmaktayız.
Müşterilerin tepkisi nasıl?
Çok güzel. Özellikle çocuklu ailelerimizde güzel geri dönüşler alıyoruz. Masaya robotla gitmesi onları memnun ediyor. Aynı zamanda yine servis ekibi arkadaşlarımızla birlikte masa sunumlarını yapıyoruz.
Tabii bir de kolaylık sağlıyor sanırım.
Kesinlikle daha kolaylık oluyor. Boşlarımızı toplamada ya da işte bizim salon hizmetimizde runner dediğimiz görevi şu an robot arkadaşımız üstlenmiş vaziyette.
Herhangi bir ismi var mı?
Hürrem diyor bazı arkadaşlarımız. <laughs> Çünkü bayan seslendirmesi var. Öyle bir isim koyduk aramızda.